Dördü varsa şeytana tam varis olur insan. Üçü varsa dörtte üçüne varis mirasına konar. Efendim, ikisi varsa yarısına mirasının, şeytanın mirasına konar. Bir tanesi varsa efendim dörtte birine varis olur şeytanın mirasının. Şefaat yoktur diyor bu dört sıfata. Çünkü o ya tam şeytandır, dördü varsa ya tam şeytandır, ya urup şeytandır, ya yarım şeytandır, ya dörtte üç şeytandır. Evet. Bir kimse bunlardan herhangi birisine mahkum olursa yapmış olduğu dağlar gibi salih amelini tüketecektir. Kalbin içerisindedir onların yeri. İnat, kibir, haset, gazap. Kalbin efendim öfkeyle dolsa da dışarı kusma diyor. Tut. 40 gün efendim o gazabı dışarı kusmaktan efendim kusmuk gibi o gazap. Kendini gözeten adamdan şeytan el çeker. 40 gün öfkelenmemek üzere bir kimse dikkatli olsa 40 gün sonra şeytan kendi askerine emreder ki bu adamın yanına yaklaşma.